Geçtiğimiz günlerde MEZZALA T V olarak FUTBOLDA KAOSUN YENİ ADI Avrupa Süper Ligi başlığı altında yaptığımız videoda futbolu büyük bir krizin beklediği Avrupa Süper Ligi oluşumunu anlatmaya çalışmıştık. Futbolda yepyeni bir projenin hayata geçişine tanıklık ettiğimiz bu süreçte Avrupa'nın dev takımları işi resmiyete döktü ve Avrupa Süper Ligi resmi olarak kurulduğu duyuruldu. Avrupa futbolunun patronu UEFA ile Avrupa Kulüpler Birliği arasında Şampiyonlar Ligi formatı ve T V yayın haklarının pazarlama sisteminin düzenlenmesi konusunda anlaşma sağlanamamıştı. Bunun üzerine Avrupa'nın on iki büyük kulübü Avrupa Süper Ligi projesini hayata geçirme kararı aldı. İngiltere Premier Ligi'nden Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Tottenham, İspanya La Liga'dan Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid, İtalya Serie A'dan Milan, Inter ve Juventus bu turnuvaya katılacaklarını resmi olarak duyurdu. Avrupa Süper Ligi'nin başkanlığını Real Madrid Başkanı Florentino Perez yapacak. Perez ilk açıklamasını yaparken taraftarların isteklerine yanıt vereceklerini vurguladı. Futbolun dünyadaki hak ettiği yeri almasına her zaman yardımcı olacağız. Futbol tüm dünyada dört milyardan fazla takipçisi olan dünyadaki tek küresel spor ve büyük kulüpler olarak bizim sorumluluğumuz taraftarların isteklerine cevap vermektir açıklamalarında bulundu. Ağustos'ta başlayacak turnuvada takımların onarlı iki grupta yer alacağı ve grupları ilk üçte bitirenlerin direkt çeyrek finale yükseleceği, ligi dördüncü ve beşinci sırada tamamlayan takımların çeyrek finale yükselmek için playoff karşılaşması yapacağı bildirildi. Çeyrek finalin çift maç usulüne göre oynanacağı, final müsabakasının da Mayıs ayında yapılacağı belirtildi. Projeye destek veren kulüpler on beş takımın sabit olduğu, beş takımın ise her sezon değişeceği bir turnuva planlıyor. Bu beş ekibin nasıl belirleneceği henüz bilinmiyor. Kurucu üye konumundaki on beş kulübün üç buçuk milyar avroluk geliri paylaşması öngörülüyor. UEFA bu konu hakkında Avrupa Süper Ligi adında bir turnuva yaratılmaya çalışıldığını öğrendik. Bunun gerçekleşmesi halinde bu komik projeyi durdurmak için ortak hareket edeceğiz. Adli ve sportif tüm önlemleri alacağız açıklamalarında bulundu. FIFA ise uluslararası takvime ve değerlere karşı olan Avrupa'da kopuk ve kapalı birlik düşüncesine karşıyız açıklamalarında bulundu. Avrupa futbolu başta olmak üzere futbolu derinden sarsacak bu turnuvayla nelerin değişeceğini hep birlikte göreceğiz. U E F A'ya bağlı olan tüm federasyonlar bu karara uymayacaklarını ifade etse de İngiltere, İspanya ve İtalya'nın dev kulüpleri turnuvayı faaliyete geçirmeye kararlı gibi gözüküyor.